Duanın önemli sırlarından birisi Esma-i Hüsna ile dua edebilmektir. Allahu Teala şöyle buyuruyor: "Velillahil esmaul husna fed'uhu biha." Allah'ın Esma-ül Hüsnası vardır. Bunlarla Allah'a dua edin. Esma-ül Hüsna şu anlamda anlayabiliriz. Mesela bir şahıs diyelim ki kendisi öğretim üyesi olsun. Bu yönüyle üniversite hocası. Ama diyelim aynı zamanda yazar, bu yönüyle ona yazar deniliyor. Aynı zamanda hobi olarak resim yapsa ressam deniliyor. Bunlar o kişinin bir takım ünvanları. Esma-i Hüsna dediğimizde de kemalat-ı ilahiyenin ünvanlarıdır. İşte Fatiha'da mesela Er-Rahman Er-Rahim, Besmele'de de aynı şekilde geçmekte. Rahman Rahim Allah'ın isimlerindendir. Gafur Rahim Allah'ın isimlerindendir. Ve Kur'an-ı Kerim'i okuduğumuzda özellikle dualarda Allahu Teala'nın Esma-ül Hüsna'sına yer verildiğini görmekteyiz. Ve önce esma ile yaşamak, ona dikkat çekmek istiyorum. Yani bizler şu dünyada Allah'ı tanımak göreviyle bulunmaktayız. Ve yaratılışta bizlerden istenen, bizlere terettüp eden en önemli görev Allah'ı bilmek ve onu tanımak. Allah'ı tanımak, varlığını bilmenin gayrı olan bir durum. Mesela matematik diye bir ilim var. Bu matematik bilmek demek değildir. Ayrıca matematikle meşgul oluruz. O zaman matematiği öğreniriz. İşte Allah'ın varlığını bilmek ayrı ve onu tanımak daha ayrı. Allah'ı Esma-ül Hüsna'sıyla tanımak ve o esmanın tecellilerini kendimizde, etrafımızda görebilmek. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bize ikra, oku diyor. Oku, kainat kitabını oku. Oku, kendini oku. Oku, olayları oku. O olayların arka planında ilahi isimleri oku. Bu anlamda baktığımızda biz daima okumakla meşgul oluruz yolda giderken de. Mesela bahar bahçelerinden geçerken Cenab-ı Hakk'ın Müzeyyin, Mulevvin, Latif gibi isimlerini okuruz. Yani o zinet verendir, rengarenk yapandır ve bu şekilde onları gayet latif, güzel kılandır. Yıldızları, dağları, deryaları seyrederken Cenab-ı Hakk'ın Aziz, Kebir, Celil gibi isimlerini zikrederiz. Yani ya Aziz, ya Kebir, ya Celil, bunlar Allah'ın azametiyle alakalı, celaliyle alakalı bazı isimleri.
İşte gökyüzü ne kadar muhteşem, dağlar ne kadar büyük, deryalar ne kadar engin, bunları seyrederken bu gibi isimlerle seyretmek. Ve mahlukatın rızıklandırıldığını görüyoruz. Bize rızkımız bir şekilde gönderildiği gibi denizdeki balıklar da hem de balinaya varıncaya kadar, 150 tonluk hayvanlara varıncaya kadar rızıkları gönderiliyor. Yeryüzünde nice zayıf varlıklar var. Onlara da rızıkları gönderiliyor. Bunları seyrederken Cenab-ı Hakk'ın Rahman, Rezzak, Kerim gibi isimlerini hatırlarız. Yani o Rahmandır ve rahmetiyle muamele eder. Rezzaktır, rızık gönderir. Kerimdir, cömerttir, ikramda bulunur. Öte yandan bize bakan yönüyle günahlarımız var. Günahlarımızın bağışlanmasını istiyoruz. Ya gaffara zunub, ey günahları affeden, bağışlayan diyerek Allah'tan mağfiret dileriz. Ayıplarımız var ve ayıplarımızın örtülmesini isteriz. Bunlar bilinmesin isteriz ve Cenab-ı Hakk'ın Settar ismine o zaman müracaatla deriz ki Ya Settaral uyub, ey ayıpları örten, böyle seslenir. Ayıplarımızın örtülmesini Allah'tan talep ederiz. Öte yandan hayat yolculuğumuzda hastalıklar da var. Maddi manevi hastalıklarımız var. Daha yakın zamanda dünyanın tamamı bir korona illetine müptela oldu ve evlerimizde 2 yılı geçirdik. Tabii bunun dışında başka nice hastalıklar var. Yeryüzü adeta bir hastane gibi ama Allahu Teala her derde derman da yaratmış ve o şafi, şifa veriyor. Maddi manevi hastalıklarımıza şifa talep ederken de ya şafi, ey şifa veren diyerek Allah'tan şifa isteriz. Öte yandan hayatta önümüzde görülür görülmez nice badireler var, tehlikeler var. Bunlardan kendi başımıza korunamayız. Biz bizi idare eden bu noktada aciziz. Vücudumuzdaki bir mikroba sözümüz geçmezken daha büyüklerine ne yapabiliriz? İşte burada ya hayral hafizin, ey en güzel şekilde koruyan, hıfzeden, böyle diyerek Allah'a yöneliriz. İhtiyaçlarımız var ve bu ihtiyaçlarımız adeta sonsuza uzanmış. Kendi başımıza bunları karşılayabilecek durumda değiliz. Ya gadiyel hacat, ey ihtiyaçları karşılayan diyerek taleplerimizi Allah'a bildiririz. Öte yandan belalar adeta ok gibi üzerimize geliyor. Bizi hedef almış nice belalar var. Bunlardan korunabilmek için de, uzak kalabilmek için de ya dafiyel beliyat, ey belaları defeden diyerek Allah'a sığınırız. Öte yandan dünyaya geldik.
İşte bir şey bilmez vaziyette, la ta'lemune şey'en ayetteki ifadeyle, ama bizden istenen terakki etmemiz, ilerlememiz, yükselmemiz. Bizi aşağı doğru çeken nefis var, şeytan var, kötü arkadaşlar var. Ama biz derecemizin yükselmesini istiyoruz. Bu durumda Allahu Teala'ya ya rafiat derecat diyerek yalvarırız. Ey dereceleri yükselten. Ve bunu söylerken de maddi manevi imkanlarımızın artması, derecelerimizin, makamımızın yükselmesini Yüce Allah'tan isteriz. İşte bu verdiğimiz örnekler bizi esma ile yaşar hale getirecek bazı örneklerdir. Yani evet, kitap okuyacağız ama kitabı okurken kainat kitabını okumayı ihmal etmeyeceğiz. Ve kendimizi okuyacağız, olayları okuyacağız. Bütün bunlarda ilahi isimler tecelli ediyor. O isimlerin farkına varacağız. Ve biz sonsuz ihtiyaç diliyle Allah'a gerçekten dua edebilecek kapasitede bir varlığız. Bunun farkında olarak eksiklerimizin tamamlanmasını ve derecelerimizin yükselmesini Yüce Allah'tan isteyeceğiz.